Herkese selamlar. Umarım keyifler yerindedir. Artık böyle yaklaşık eee, Aralık ayı ve ondan önce de tabii Merkür Retrosu vardı. Altı buçuk aya denk gelen bir retro döneminin artık son günlerini yaşarken size başka bir astrolojik olaydan, esasında yaşadığımız retrolu dönemlerin eee, gelecek dönemdeki etkilerini konuşacağız. Son derece önemli. Tamam, şahane. Eee, Mars Retrosu'ndan kurtulduk. Tamam, şahane. Bir Merkür ve bir Venüs Retrosu'ndan kurtulmak üzereyiz. on dört on beş Nisan'la beraber artık ne Mars ne de e, Venüs Retrosu ile ilgili çok fazla bir şey duyamayacaksınız ama bu duyamayacağınız sizin bazı şeyleri yaşamayacağınız anlamına geliyor olabilir. Şimdi biliyorsunuz ki e, retrolar esasında bizim hayatımızda, bizim e, farkında olmadığımız, hayatımızda temel, temel böyle sağlam bir temel oluşturamadığımız, halının altına süpürdüğümüz konuları bizim hayatımıza tak diye birden sokuyor ve biz bu sorunlarla karşı karşıya kaldığımızda far görmüş tavşan gibi böyle kalıyoruz. Tamam, okey. Ama yaşadığımız olaylar veya yaşadığınız olaylar sizin bu sorunları e, halletmeniz, aynı zamanda şunu da çok iyi düşünmenizi sağlaması gerekiyor. Sizler Kasım ayından beri hangi konularda uyandınız? Hangi konularda dersinizi aldınız veya almadınız? Veya yaşadığınız sorunları, Dobi gel al, ee, yaşadığınız sorunları e, nasıl halledebilirsiniz? Dobicim al. Bir saniye hemen geliyorum. Gel. Allah Allah. Günahını anlama. Gel. Gel bak, video çekiyoruz. Heh. Nasıl e, halletmemiz gerektiğini bize hatırlattı. Bu hatırlatma evet can yakmış olsa da bizler mızmızlanmayı bir kenara bırakıp ruhumuzun tekamüle giden yolda bir arpa boyu yol almasını sağlayacak bu hatırlatmaları iyi anlamamız gerekiyor. Eğer bunları anlamazsak yarın öbür gün yine aynı sorunlar farklı modellerle hayatımıza geliyor ve hayatımızı gerçekten bir şekilde cehenneme çeviriyor. Sorunlarla ilgili çözüm odaklı olanlar ee, tam anlamıyla esasında olayları halledemediğini bilmesi gerekiyor. Çünkü retro dönemlerinde biraz daha enerjimiz, yapabilme gücümüz, zamanı doğru kullanamamak gibi durumlar söz konusu oluyor. Şimdi Mars biliyorsunuz ki on sekiz Nisan günü Aslan Burcu'na geçiş yapmış olacak. Ama on beş ve on sekiz Nisan tarihlerinde biraz daha dikkatli olmak lazım. Kriminal olaylara, patlamalara, duygusal patlamalara, aileyle ilgili olaylara, kadınlarla ilgili olaylara, anneyle ilgili olaylara, ilişkilerle ilgili olaylara, hayatın her anlamıyla ilgili konulara dikkat etmemiz e, e, yaşattı ve e, yaşat, yaşa, yaşatacaktır da sevgili dostlar. Ayın on beş ile on sekiz Nisan arasında çok daha farklı dikkatli olmak lazım. Özellikle altı Ocak dokuz Ocak arasında yaşadığımız olayların benzerleri, aynılarını yaşama olay, e, yaşama e, söz konusu olabilir. Yengeç burcu, Oğlak burcu, Koç burcu ve Terazi burcunun çok daha fazlasıyla temkinli olması, aile, iş, kariyer ve sağlık konularında e, dikkatli olması e, gerekiyor. Özellikle dedim ya, duygusal çatışmalar, kavgalar, ev kazaları, ev yangınları, konaklama alanları ile ilgili yangınlar, milliyetçiliğin son derece fazlasıyla milli duyguların e, açığa çıkması e, söz konusu olabilir ama özellikle yangınlar konusunda çok temkinli olmak gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu Mars Retro döneminde ve Mars'ın Ghost yani hayalet döneminde bu yangınlar yine e, oldu ve canımız yandı. Tabii e, on sekiz Nisan günü e, Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Bu geçiş çok da e, bizi mutlu edecek bir geçiş olmayacak. Çünkü sevgili dostlarım, yirmi sekiz Aralık'la altı Ocak e, iki bin yirmi beş tarihleri arasında yaşanan o e, son derece zorlayıcı ve etkili olaylar tekrar gündeme gelebilir. Bu esasında e, dünyada ve ülkemizde kriminal olayların artması, kalp krizleri, kavga, gürültü, e, savaş enerjisi, güç savaşları, ünlüler dünyasında olaylar, e, fenomenler ve sanatçılar, eğlence dünyası ile ilgili olaylar gündeme gelebilir. Özellikle genç e, nüfus, çocuk nüfusla ilgili cinsel tacizler, e, zorbalıklar e, ve onlarla ilgili olaylar da gündeme gelebilir. E, Ve e, biliyorsunuz ki dünyanın birçok yerinde insanların e, bazı konularla ilgili e, protestolar yapması, işte Amerika'da, ülkemizde ve diğer taraflarda oldu mu tam şu anda hatırlamıyorum. E, bu tarz olaylar yine e, gündeme gelebilir ama burada tabii ki güç kimdeyse güçlünün kazanabileceği bir e, dönem. O yüzden burada gerçekten güçlü veya güçsüzü e, konuşmak yerine çok daha sakin, kibar, e, daha e, aklı başında, daha aklı selim bir şekilde hareket etmek gerekiyor. Bu sadece e, ülkesel, dışarısal olaylar değil, kendi hayatımızla da ilgili, kendi bulunduğumuz alanlarla da ilgili. Aslan Burcu, Kova Burcu e, ve bununla beraber Boğa Burcu ve e, Akrep Burcu'nun yine burada iş, kariyer, sağlık ve e, aile konularıyla ilgili olayların çok fazlasıyla gündeme gelebileceği bir e, süreçle karşı karşıya kalınabilir. Şunu yine tekrar ediyorum. Güçlünün kazanabileceği. Onu söyleyeyim. Yani gücü elinde kim tutuyorsa o kazanacak ve hani e, burada güç savaşlarına girmemek lazım. Belki e, karı koca arasında da aynı şekilde. E, o ilişkide kadın güçlüyse erkeği alt eder, erkek güçlüyse kadını alt eder. Burada e, çok yüksek volümdeki e, gücü doğru kullanabilen e, zarar görmeden ilerler ki kriminal olaylar, kavgalar, dijital zorbalık, özellikle çocuklarınızın hangi platformlarda dolaştığı, özellikle e, çocuklarınızın sosyal medya üzerindeki yazdıkları ve söyledikleri, buna bütün herkesin de dahil olduğu, e, dikkatli olunması, dünyada esasında e, uğursuzluk diyebilirim. Kriminal, şeytani enerjinin yüksek olduğu bir dönem dikkat çekecek. O yüzden herkesin sakin ve kendini koruyor hareket etmesi gerekiyor. Bu arada YouTube'da abonelik sistemim açıldı. Orada iki tane abonelik sistemi var. Biri kanala destek, diğeri de her ay özel bilgi. Her ay özel bilgi kanalımızda e, sizlere buğday ekme tarihlerini, ay gelmeden yapılması gerekenleri ve önümüzdeki süreçlerde çok daha farklı içeriklerle de herkesin ulaşamadığı içerikleri orada e, yayınlıyorum. Esasında her aya bir özel video, bir de önümüzdeki süreçlerde canlı yayın yapıp orada birebir istediğiniz soruları sorabileceksiniz.
Böyle genel yapılan yayın, e, yayınlarda bazen göremiyoruz, yapamıyoruz. O yüzden böyle sizinle özel, e, abonelerime özel hem de daha böyle bizi anlayan, e, sorusuna cevap bulabilecek insanlardan da sıyrılmak amaçlı böyle bir sistemi e, devreye soktuk. Video, e, linkler videonun altında olacaktır. Siz karıştırın YouTube'u, abonelik katıl butonuna, butonuna basmanız lazım. Kız anneanneler gibi oldum. Onlar da böyle tarif edemez ya, aynı ben. Sonra geldik e, tekrar e, minnoşlarım yayınımıza. Şimdi altı Aralık altı Ocak tarihleri arasında yaşanılan konular, olaylar gündeme gelecek ve o dönemde yaşadıklarınızla ilgili konular e, yine e, gündeme gelebilir. Mesela örnek veriyorum. altı e, Aralık altı Ocak arasında biriyle tanışmışsındır. E, çok iyidir. O tarihlerde birden onun sizin hayatınıza zarar verebilecek bir kişi olduğunu anlayabilirsiniz veya zarar görebilirsiniz. Bu videoyu çekmemin amacı gerçekten on sekiz Nisan ve otuz Nisan tarihleri arasında temkinli ve dikkatli olmamız gereken bir süreci hatırlatmak içindi. Ama yirmi bir Nisan ve yirmi yedi Nisan, on sekiz otuz Nisan tarihleri arasında en sert tarihler. Bu tarihlerde ne yapmalıyız? Esasında bir şey yapmalıyız. Yapabiliriz. Ama burada e, kimseyle çatışmamalıyız, kimseye sataşmamalıyız. Size sataşan olduğu zaman daha sakin davranmalısınız. Yani burada bence e, özel, e, gerçekten özel bir emek isteyen, özel bir ilgi isteyen, özel bir şansa, e, şans gerektiren konularla ilgili veya kişilerle, çünkü kişilere bağlıysa anlamayabilir, orada güç gösterisi yapabilir, sizi kıskanabilir. Sizden ricam bu videoyu herkese paylaşmanız, abone olmanız, yorum yapmanız. E, çünkü e, önemli tarihler, e, hepimizin hazırlıklı olması gerekiyor. Gençlere ve çocuklara sahip olunması gereken, onların dürtülerine, isteklerine, arzularına son derece e, sakin yaklaşarak bunu anlatmaları, dedim ya, güçlünün kazanacağı, zayıfın kaybedeceği çok önemli bir süreç sevgili dostlarım. Ee, kriminal olaylar yaşanmaz umarım ve e, buna da tabii ki yirmi Nisan'dan sonra, yirmi Nisan'la beraber eşlik edecek e, bir güneş var. O yüzden eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla kavga etmeyin. Sakin geçirin ve her şeyden önce kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.